Enfes Mutfak kanalımdan bugün de herkese merhabalar. Sizlere yine kolay yöntemli, az malzemeli, hazırlamış olduğum herkesin hayran kaldığı koca bir tepsi börek tarifini paylaşmak istiyorum. Buyurun şimdi hep birlikte yapım aşamalarına bir bakalım. Öncelikle yoğurma kabının içerisine bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık sütü alıyorum. Bir çay kaşığı kuru mayayı ekliyorum. Maya eriyene dek güzelce karıştırıyorum. Bir adet M boy yumurtayı da ekliyorum. Bir su bardağı oda ısısında bekletmiş olduğum yoğurdu da ilave edip tekrar karıştırıyorum. Daha sonrasında un ilavesine geçiyorum. Unu her zaman olduğu gibi lütfen kontrollü olarak ekleyelim. Bir kısmını ekledikten sonra yarım tatlı kaşığı tuzu da ilave edip yoğurmaya başlıyorum. Ele yapışmayan yumuşak pürüzsüz bir dokuda hamur olması gerekiyor. Yoğurmuş olduğum hamuru hemen nişasta ve un karışımından serpmiş olduğum masanın üzerine alıyorum. İstanbul'da hava durumu o kadar çok değişiyor ki anlık olarak inanın beş dakika öncesi çektiğim videonun yarısında hava kapkaranlık oluyor. Bu sefer ışık açısını değiştirmek zorunda kalıyorum veya e, lamba yakmak zorunda kalıyorum. Burada da görüntü kaliteleri bu yüzden farklılık gösteriyor. Hamuru yirmi parçaya ayırdıktan sonra her birini yuvarlayarak düzgün bir beze haline getirip hazır ediyorum. Hazırlamış olduğum bezeleri birazcık nişasta ve un karışımından serpiştirerek tatlı tabağı boyutunda olacak kadar açıyorum ilk etapta. Malzeme listesini de yazılı ve ölçülü olarak da videonun altındaki açıklama kısmına eklemiş olacağım. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz malzemelere. Ben bu şekilde ikili olarak açtım. Kendime kolaylık sağladım. Dilerseniz tabii ki tek tek de açabilirsiniz. Pasta tabağı boyutunda olması yeterli olacaktır.
Tüm hamurları aynı büyüklüklerde açarak hazır ettikten sonra şimdi beşerli olarak beş grup elde edeceğim. Tüm hamuru beşerli olacak şekilde ara katmanlarını bolca yağlayarak fazla un ve nişastasından arındırarak üst üste kapatıyorum. Her katmanı mutlaka bolca yağ ile yağlıyorum. Daha sonraki aşamalarda zorluk çıkmaması için kesinlikle sıvı yağ kullanmıyoruz. Bu aşamada tereyağı veya margarin tercih edebilirsiniz. Bakın bu şekilde beş adet bezeyi üst üste yağlayıp örttükten sonra bu grubu kenara alıyorum. Diğer kalan hamurları da aynı şekilde gruplaştırıyorum. Onları kenara alıp üzerini örttükten sonra ilk yapmış olduğum beşli grubu aldım, açmaya başlıyorum. Tüm tariflerimde olduğu gibi burada da bütün püf noktaları sizlere anlatmaya çalıştım ki sizler de denediğinizde güzel sonuçlar alabilirsiniz. Yine de aklınıza takılan herhangi bir kısım olursa bana yorum kısmında belirtebilirsiniz. Baklava hamuru gibi incecik tül gibi değil fakat yine de elli beş altmış santim çapında olacak kadar açtım. Açmış olduğum hamurun yüzeyini tekrar yağlıyorum. Yağlamış olduğum hamurun yüzeyine iç malzemeden serpiştiriyorum. Ben ufalanmış yağlı beyaz peynir ve maydanoz karışımı tercih ettim. İstediğiniz iç malzemeyi kullanabilirsiniz. Tamamen damak zevkinize göre değiştirebilirsiniz. İç malzemesini de yerleştirdikten sonra öncelikle hamurun kenarlarından dörder parmak genişliğinde olacak şekilde içeri doğru katlıyorum. Daha sonrasında ise diğer iki başında yine dörder parmak genişliğinde olacak şekilde katlıyorum ve baş kısmından tekrar dörder parmak genişliğinde olacak şekilde katlayarak hamuru tamamlıyorum. Bu şekilde şerit haline getirdim gördüğünüz gibi hamuru dikdörtgen formuna. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine alıyorum. Diğer kalan beşli grup hamurlara da aynı işlemleri uygulayarak bitiriyorum.
Kalan birkaç kaşık yağdan da hamurların yüzeyine sürüyorum. İsterseniz yumurta sarısı kırıp karıştırıp ondan da sürebilirsiniz. Fakat ben tercih etmiyorum. Böyle bu şekilde daha gevrek, daha çıtır çıtır, daha pul pul oluyor. yüz seksen derecelik alt üst ayarı açık ısınmış fırında pişiriyorum. Çok güzel kızardı ve kabardı. Gördüğünüz gibi sadece yağ sürmeme rağmen kıpkırmızı oldu. Hem de pofur pofur kabardı. Hemen bir tanesini alıp sizlere doku testi olarak göstermek istiyorum. Ama öncesinde dilimliyorum. Dilerseniz pişirmeden dondurucuya atabilirsiniz. Dilerseniz de böyle pişirdikten sonra dondurucuya atabilirsiniz. İstediğiniz zaman çıkartıp pişirebilir veya ısıtıp taze taze tüketebilirsiniz. Kanalımda daha bir sürü birbirinden pratik, kolay, az malzemeli ve lezzetli, yapımı oldukça herkese uygun olan ve yoğun ilgi görmüş hamur işi tariflerim bulunmaktadır. Dilerseniz kanalıma girip videolar bölümüne girip oradan istediğiniz videomu inceleyebilirsiniz. Sizlerin de görmüş olduğu gibi yüzeyi pul pul, tel tel, kat kat bir börek oldu. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Videomu beğendiyseniz faydalanmasını istediğiniz tüm sevdiklerinizle aşağıdaki paylaş kısmından paylaşabilirsiniz. Kendinize ve sevdiklerinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, huzur